Biliyorsunuz e-ticaret yapacağız. E-ticarette ana konulardan en önemlileri hangileridir dediğimde ödeme, lojistik ve e-ticaret altyapıları. Bu konuda sunumunu yapmak üzere online ödeme sistemlerinin geleceği konusunda sunumunu yapmak üzere İş Bankası Bölüm Müdürü Sayın Ethem Eliaçık'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Sayın Bakan Yardımcım, İhracatçılar Meclisimizin çok kıymetli başkanı, değerli Askom Başkanım, değerli başkanlarım, değerli misafirlerimiz, çok kıymetli öğrencilerimiz, hoş geldiniz. E-ihracatla ilgili konularımıza ödeme kısmıyla başlıyoruz. Bugün burada çok sayıda öğrencimiz var gördüğüm kadarıyla, genç arkadaşlarımız var. O yüzden biraz daha belki e-ticaret ve dijitalleşme kısmından başlayarak girmekte yarar görüyorum. Bugün burada işte lojistiğinden internet çözümlerine, rekabetten ödeme sistemlerine kadar e-ihracatın çok sayıdaki konusundan bahsedilecek. Umarım yararlı olur. Dünyada tabii ki tüketici alışkanlıklarından başlayarak ticarete ve devletin uygulamalarına ve yasal düzenlemelerine kadar çok ciddi bir dijitalleşme furyası devam etmekte. Esas ana konumuz teknolojinin hızlı gelişmesi ve dijitalleşme ve bu konudaki dijitalleşme konusundaki bütün gelişmeler diğer tüm konuları üzerini domine etmekte ve üzerine çıkmakta. Biz e-ihracatı dış ticaretin dijitalleşmesi olarak görüyoruz. Bu bakımdan Türkiye'nin büyüyen dış ticaretine katkıda bulunmasını yakın zamanda çok önemli beklediğimiz e-ihracat konusundaki bu tür konferans ve seminerleri son derece değerli ve önemli buluyoruz. E-ticaret hacmi hem dış ticareti de içeren e-ticaret hacmi dünya üzerinde çok hızlı bir şekilde ekonominin büyümesinin, dünya ekonomisinin büyümesinin 10 katı, 20 katı bir hızla her yıl büyümekte ve gelişmektedir. Bu Her yıl büyümekte ve gelişmektedir. Ancak bu kez tabii ki geleneksel alışveriş biçimlerinden farklı olarak e-ticaret, alışveriş işlemleri internet üzerine hızlı bir şekilde kaymaktadır. Geçmiş zamanlarda, geçmiş yüzyıllarda insanlık tarihi boyunca dünya ticareti çok büyük değişiklikler yaşamış. Yaşadığı bu değişiklikler yeni kıtaların keşifleri, yeni kıtaların keşiflerinden sonra yeni ticaret yollarının keşfi, yeni ticaret yollarının keşfinden sonra yeni ticaret merkezlerinin kurulması. Biliyorsunuz Anadolu geçmişte İpek ve Baharat yolunun üzerinde çok ciddi bir ticaret yolu iken daha sonra yeni kıtaların keşfi, yeni su yollarının bulunmasıyla bu ticaret yolları başka alanlara kaymış. Ticaret merkezleri değişmiş, farklı ticaret alanları kurulmuş. Ancak bu kez yeni ticaret yolu artık internet olmuştur. Yeni çağın İpek yolunu internet olduğunu söylemek yanlış olmaz. Bugün herhangi bir işletmenin dükkanımızın yanındaki komşumuz internet üzerinden dünyanın en ücra köşesindeki bizim sattığımız ürünü dünyanın en ücra köşesindeki üreticisinden çok daha ucuz, çok daha düşük fiyatla alabilmektedir. Bu yeni dünya düzeni, yeni İpek yolu tabii ki bizim de ülke olarak uyum sağlayabildiğimiz ölçüde hem yeni fırsatlar ama aynı zamanda uyum sağlayamadığımız nispette de yeni tehditler içermektedir. Bugün dünya üzerinde e-ticaret organizasyonunu yapmış, e-ihracata başlamış herhangi bir işletmemiz için artık pazar sadece kendi ilçesi, kendi kasabası, kendi şehri, kendi ticaret alanı değil, bütün dünya ve müşterisi de 4.4 milyar internet kullanıcısı. Bugün benim konum online ödeme sistemlerinin geleceği konusu. Aslında e-ihracatta ve e-ticarette sanal POS ve sanal ödeme sistemlerimizle teknolojiyi son derece hızlı bir şekilde yakalamış durumdayız. Ama bugün itibariyle alışverişin tabii önümüzdeki süreçteki gelişimiyle birlikte, internete kaymasıyla birlikte yeni yapay zeka teknolojileri, artırılmış gerçeklikler, sanal gerçeklikler gibi teknolojiler alışveriş hayatlarımızın içerisine de girmektedir. Bugün alışverişimizi yaparken artık sistemdeki mevcut biyometrik verilerimizle sistemler bizi tanımakta, mevcut ödeme sistemlerindeki hesaplarımıza ulaşabilmekte ve ödemeler yapılabilmektedir. İhtiyaçlarımızı artık Önümüzdeki süreçte eksikliklerini hissetmeden yakalıyor olacağız. Mesela dünyada çok hızlı bir şekilde sensör teknolojileri gelişmektedir. Beyaz eşya sektöründe buzdolaplarında kurulan sensörlerle beraber buzdolabımızdaki sebze ve meyvenin eksikliğini hisseden buzdolabımız bunun siparişini verebilecek ve buzdolabımızdaki eksilen sebze ve meyvemizin ya da çamaşır makinamızın deposundaki deterjan miktarının azaldığını gören çamaşır makinamız bunun siparişini verebilecek ve bunun siparişi evimize çok kısa sürede ulaşabilecek. Ve biz sadece buradaki alışverişi ve ödemeyi tek bir onay tuşuna basarak hissediyor olacağız. Yapay zeka teknolojileriyle tanımlanan süreçler, süreç içerisinde tabii sosyal medya ve dijital alemde dijital ayak izlerimizi takip eden sosyal internet dünyası, dijital dünya artık bizim alışkanlıklarımızı, ihtiyaçlarımızı çok daha iyi biçimde tanıyor ve bizi izliyor olacak. Bunun içerisinde tabii bunun devamında da ihtiyaçlarımızı görürken bizim tercihlerimizi yapmamızda, ihtiyaçlarımızı gidermemizde, uygun bir firmayı bulmamızda, en uygun siparişi vermemizde bize yardımcı olacak. Bizim ödeme sistemlerimiz bütün bu sistemlerin arkasında ihtiyacımızı görürken, alışverişimizi yaparken tamamen tek bir onay tuşuyla ya da sesle yaptığımız tek bir onayla işlevini görmüş olacak. Ödeme sistemleri artık bütün ihtiyacımızı giderken, tüketicilerimizin ihtiyaçlarını giderirken, ihtiyaçların arkasında gömülü ve ödemenizi yaparken hissetmediğiniz, bugün uçtan uca kredi kartıyla, fiziki kredi kartıyla vermiş olduğumuz hizmetlerin arkasında son derece hızlı bir biçimde yapılıyor olacak.
Ethem Bey'in sunumu.
Bunun devamında bu anlattığım yapay zeka teknolojileri, artırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik teknolojileri ve sistemlerin arkasındaki gömülü ödeme sistemleriyle birlikte bugün tüketicilerin ihtiyaçlarını gören, ihtiyacını görmesi aktivitesini artık ikiye bölmüş olacağız. Bunlardan bir tanesi temel ihtiyaçlarınızı giderdiğiniz ve önümüzdeki dönemde artık hiç zahmet göstermeden ve hatta ihtiyacınız olduğunu hissetmeden dahi karşılayacağınız temel gıda maddeleri, temizlik maddeleri gibi maddeler, bunların satın alımında tek bir onay tuşuyla yerine getirmiş olacaksınız. Bu tüketicinin satın alma aktivitesi.
Bir arkasındaki şeyimiz kıyafet alımı gibi, kitap seçimi gibi kişisel zevklerinize göre son kararı verebileceğiniz alışverişler. Buna da alışveriş aktivitesi diyoruz. Yani bir satın alma aktivitemiz var, bir de alışveriş aktivitemiz olacak. Alışverişte de tabii ki yine yapay zeka teknolojileri size yardımcı olacak ama arkasındaki son seçimi siz yapacaksınız. Ödeme de yine arkasında gömülü bir şekilde hissetmeden yapılıyor olacak. Tabii banka olarak birkaç rakam vermeden olmaz. TÜSİAD'ın Deloitte ile yaptığı birlikte yaptığı e-ticaret gelişimine ilişkin rakamlarda Türkiye'nin online e-ticaret işlemlerinin bir TL bazında bir önceki yıla göre %42 oranında büyüme gösterdiğini gösteriyor. Özellikle parakende alanında tüketici ziyaretlerinin %70'den fazlası mobil kanallar üzerinden gerçekleşiyor. Ve mobil cihaz kullanımı, yani cep telefonuyla parakende alışveriş sitelerine ziyaret miktarı geçen yıla göre de %50 oranında artmış durumda. Tabii yine internet alışverişlerinde, sanal alışverişlerde alışverişlerin %60'dan fazlası da mobil cihazlar üzerinden gerçekleşiyor ve mobil cihazları tercih eden tüketicilerin sayısı her geçen yıl hızlı bir şekilde artmakta. Türkiye'de şu anda e-ticaret alanında en çok tercih edilen sektörler giyim, elektronik ve yemek siparişi sektörleri. Bunlar e-ticaretin Türkiye'deki ilk üç sektörü. Diğer sektörlere de yayılmasını bekliyoruz, umuyoruz. Tabii bu rakamlar henüz daha dünya ölçeğinde daha küçük rakamlar. Ama bu rakamların gelişmesi için de, internet dünyasındaki alışverişin gelişmesi için de işletmelerimizin ve KOBİ'lerimizin internet sitelerini iyileştirmeleri gerekiyor. Türkiye'deki KOBİ'lerimizin dijital okuryazarlık seviyeleri çok iyi durumda. Ancak diğer taraftan işletmelerin internet sitelerini işlevsellik, müşteri memnuniyeti yönlerinden henüz Avrupa ülkelerinin gerisinde. Bu bakımdan işletmelerimizin internet sitelerini sadece kurmakla kalmayıp bundan sonra da internet siteleri üzerine yatırımlarına devam etmeleri çok önemli. Buradaki tabii internet üzerinde internet sitelerinin kurulmasından sonra Kurulmasına geçmeden önce KOBİ'lerimiz aslında satmakta oldukları ürünleri parakendeye mi, toptana mı sattıklarını bakarak öncelikle dijital kanallarda ürün satış stratejilerini geliştirmeleri gerekiyor. Çünkü ürettiğiniz her ürün için kendi müstakil internet sitenizi kurmanız şart değil, gerekli değil, hatta belki de rekabet açısından dezavantajlı dahi olabilir. Bu bakımdan önce ürettiğimiz ürüne göre stratejimizi belirlememiz lazım. Belirlediğimiz stratejinin en önemli kısmı kendi internet sitemizi mi kurup satacağız yoksa herhangi bir büyük alışveriş sitesine entegre mi olacağız? Bunun kararının verilmesi lazım. Bunun kararı verildikten sonra iyi bir entegrasyon gerekli. Bugün burada konuşmacılarımızın içerisinde entegratörlerimiz de var. Onlar da kendi alanlarını anlatacaklardır mutlaka. İyi bir entegrasyon gerekli. İyi entegrasyondan sonra da KOBİ'lerimizin internetten kurdukları sitedeki satışları işte bugün de bir tane iki tane sattık Allah bereket versin demeden bir dijital pazarlama ajansıyla mutlaka anlaşarak dijital alanda tanıtmaları gerekmektedir. Bundan sonraki bir adımda tabii ki Türkiye'deki internet kullanıcısı sayısı %70 olarak belirtildi. Bu işte 45-50 milyon nüfusa hitap ediyor. Biraz önce söylediğim gibi 4.4 milyar nüfus var. Dünyayı ve ürününüzün ilgisini çekecek dünyadaki ülkeleri araştırıp talep görecek bütün ülkelerde yayılmak için elimizden e-ihracata başlamak, yurt dışına taşımak, internet sitemizi yabancı diller eklemek gibi bir takım ilave faaliyetlerle satışımızı bütün dünyaya açmak ve e-ticaretimizi e-ihracata döndürmek KOBİ'ler için müşteri sayısını, pazarını 100 katına çıkarmak demektir. Bunu asla ıskalamamak gerekiyor. Biz ödeme sistemleri tarafı olarak dünyada kartlı ödeme sistemleri çok hızlı gelişmekte ve muhtelif farklı ödeme sistemleriyle desteklenmekte, teknolojisi hızla gelişmekte. Dünya üzerinde sizin de bildiğiniz kredi kartlarınızın üzerinde olan Visa, Master kartların yanında çok sayıda uluslararası kart kuruluşları da bugün itibariyle gelişmiş durumda. Bunların içerisinde tabii tabloda da gördüğünüz gibi Çin merkezli UnionPay dünya ticaretinden artık sanal ticaretinden %44 payı alıyor. Bu %44'lük payın Çin'in sadece kendi ticareti, nüfusunun kalabalıklığı yanında UnionPay'in birkaç yıl önce bütün dünyaya açılmış olmasının, yani Çin mallarını bütün dünyaya satıyor olmasının da büyük etkisi var. Bu %44'lük payda. Bunun dışında farklı yöntemler, farklı ödeme sistemleri de gelişmiş durumda. Çok sayıda yerel ödeme sistemi var. Almanya'da Sofort gibi, Rusya'da Mir gibi çok sayıda yerel ödeme sistemleri de var. Bu sistemlere entegre olmak, e-ihracata entegre olmak, e-ihracat açısından çok büyük önem içeriyor. Farklı yerel sistemlere de entegre olmamız şart görünüyor önümüzdeki dönemde. Bugün itibariyle İş Bankası postları üzerinden bu tablolarda görmüş olduğunuz bütün uluslararası markaların yanında dünyanın muhtelif ülkelerindeki, 50'nin üzerindeki ülkede yerel ödeme kuruluşlarıyla da anlaşmalarımız var. Anlaşmalarımız devam ediyor. Bu rakam geçtiğimiz yıl 40 ülkede 25 ödeme kuruluşuydu. Bu yıl bu sayıyı biz ikiye katlamış durumdayız. Bütün dünya ülkelerinde o ülkelerin tüketicilerine hitap eden yerel ödeme kuruluşlarını ile anlaşmalar yapmaya ve artırmaya devam ediyoruz. Bunun yanında tabii dünyanın muhtelif ülkelerindeki tüketicilerin kendi para birimleriyle alışveriş yapmalarını sağlamak ve tüketicilerin kendilerini güvende hissediyor olmasını sağlamak amacıyla da convertible para birimlerinin tamamında biz ihracatımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Şu anda ödeme sistemlerimiz 26 para birimini desteklemektedir. Bu geçen yıl 15'ti, bu yıl 26 adet. İnşallah önümüzdeki yıl içerisinde bu sayıyı 40'a çıkarırız. Dolayısıyla her ülkenin kendi insanı, kendi tüketicisi, kendi para birimiyle bizim internet sitelerimizden, internet sitelerimiz o para birimiyle sattığı sürece ürünlerini o tüketiciler alabiliyor olacak. Bu konforu dünya üzerindeki 50'nin üzerindeki ülkede ki para birimleriyle müşterilerimize sağlıyor, yurt dışındaki tüketicilere, dolayısıyla kendi e-ihracatçılarımıza da sağlıyor olacağız. Bunun yanında bu yıl içerisinde yine Antalya'da tanıtımını yaptığımız ve herhalde Antalya için çok büyük önem atfeden, en çok turist ziyareti olan Rus turistlerimizin Alışveriş imkanlarını artırmak amacıyla bu yıl içerisinde Mir Kart'la bir anlaşma yaptık. Dolayısıyla Rusya'da Mir Kart sahibi 56 milyon vatandaş Antalya'ya geldiği zaman alışverişlerini kendi para birimleri üzerinden yapabilecekler ve Mir kartlarıyla, yerel ödeme kuruluşu Mir kartlarıyla yapma şansına kavuşacaklar. Bunun dışında Türkiye'nin ihracatını desteklemek amacıyla bankacılık faaliyetlerimizde elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz. Bu yıl içerisinde bir döviz kredisi kampanyası başlattık yılın başından itibaren. Çok sayıda ihracatçımıza ucuz finansman imkanları sağladık. Buna önümüzdeki yıl daha genişletilmiş paketlerle devam edeceğiz. Yine ihracatçılarımıza sunduğumuz güzel bir kart hizmetimiz var. İhracatçı kart. Bunu da artırmaya, ihracatçılarımıza bu kartımız üzerinden yeni olanaklar sunmaya devam edeceğiz. Sözümü bitirmeden önce bankamızın teknolojiyle ilgili geliştirmelerini göstermek amacıyla küçük bir sunumumuz olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.
95 yıl önce sadece bir banka olarak değil, Türkiye'nin bankası olarak yola çıktık. Bankacılığa her alanda öncülük ettik, ediyoruz. Teknolojide dünyanın önde gelen bankalarıyla rekabet ediyor, çağın getirdiği yenilikleri yakından takip ederek ihtiyaçları önceden belirleyip uygun çözümleri en hızlı şekilde hayata geçiriyoruz. 80'lerde kurduğumuz elektronik bankacılık anlayışının da bankacılığa kazandırdığımız ilklerin temelinde de bu bakış açımız yatıyor. Türkiye'nin ilk mobil bankacılık uygulaması İşCep'le bugün her iki bankacılık işleminden biri yapılıyorsa bu hepimizin başarısı. Bir başka başarımız da ticari bankacılığa kazandırdığımız bir ilk, İşCep ve internet şubemizin yeni özelliği Tek Cep. Ticari müşterilerimiz Tek Cep'le artık ticari hesaplarını tek ekrandan takip edebiliyor. Maksimum iş yerim ticari müşterilerimize post satışlarıyla işlem trendlerini anlık olarak görebilme, detaylı finansal analiz yapma, ticari kartlarını yönetme olanağı sunuyor. Ayrıca alıcıya SMS ya da e-postayla ödeme linki göndererek tahsilatların temin edilmesini sağlayan linkle tahsilat ve QR postla post cihazı olmadan da ödeme alma özellikleriyle de ticareti kolaylaştırıyor. İmece Mobil, çiftçilerimize hava durumundan kendilerine özel kampanyalara, güncel zirai bilgilerden sorularını yanıtlamaya hazır tarım uzmanlarına tarımla ilgili birçok konuda destek sunuyor. Teknolojik yeniliklerle iş yapış biçimimizi de değiştiriyoruz. Doğrudan satış ekiplerimiz aracılığıyla bireysel ve ticari müşterilerimize yerinde hizmet vererek şubelerimizdeki yoğunluğu azaltıyoruz. Dijital dönüşümümüzün organizasyonel karşılığı Çevik Atölye ile sektöre yine biz öncülük ediyoruz.
Çevik atölye prensibiyle yürüttüğümüz projelerde klasik yöntemlere göre %75 oranında verim artışı sağladık. Ülkemizin en büyük online real-time elektronik bankacılık ağını kurup 803 kapılı tek şube anlayışını başlattığımız günlerden uluslararası düzeydeki Atlas Veri Merkezimizle şubelerimizi de içine alan dijital dönüşüm sürecine, hatta ülke sınırlarını aşan Silikon Vadisi'ndeki dijital üssümüz Maxitek'le Çin'deki Softek İnovasyon Merkezimize. Ciddiyet ve süratle yürüttüğümüz tüm çalışmaların karşılığını aldık, her zaman da alacağız. Bankamızın bugününde birlikteyiz. Geleceğini de her türlü zorluğu aşarak ve yeni başarılara imza atarak birlikte yazacağız. Aynı inançla var gücümüzle çalışmaya, ülkemiz ve bankamız için değer yaratmaya devam edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Bir. Evet, Ethem Bey'e teşekkür ederiz sunumu için.